Merhabalar, radyoloji uzmanı Doktor Çağlar Deniz ben. Özel Cihan Hastanesi'nde radyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Burada bugün girişimsel radyoloji işlemi yapacağız. Bir hastamıza tiroid nodülünden biyopsi işlemi yapacağız. Ultrason eşliğinde ve anestezi eşliğinde olacaktır. Nodülümüz sağda olacak ve çok küçük bir nodül ama ultrason eşliğinde olduğu için çok güvenilir bir yöntemle iğnenin ucunu görerek ve nodülün içine girerek yapacağız. Şimdi hazırlıklarımızı yapıyoruz. Birazdan hastamızı alıp işlemimizi başlayacağız. Şimdi hastamızda tiroid bezindeki nodülden biyopsi işlemi yapacağım. Sağ tiroid bezinde inferiorda okumun ucunda görüldüğü gibi yaklaşık altı milimetre yedi milimetre çapında heterojen ekoda içerisinde milimetrik odakların izlendiği, hiperekojen odakların izlendiği düzensiz yüzeyli bir nodülümüz mevcut. Bu nodülden ultrason eşliğinde nodülü görerek ve iğnenin ucunu görerek biyopsi işlemi yapmaktayım. Ve cilt cilt alt dokularını uyuşturup bu işlemi gerçekleştireceğiz. Ağrısız bir işlem olacaktır. Şimdi uyuşturacağım iğneyi batırıyorum. Sadece ciltte çekintileri hissedeceksiniz. Eğer ağrı olursa bana haber verin, olur mu? İğnemin ucu içine girdi. Epitel hücrelerini camlara yayıp hücreleri burada biriktirmeye çalışıyoruz. Şimdi bir tane küçük gene daha hafif kalın iğneyle gireceğim. Hissetmeyeceksiniz. Ee, iğnemin ucu nodülün içinde ve böylece nodülün içinden hücreler çekiyorum. Ee, ultrasonda yukarı doğru çıkan e, görüntüler var. Ben iğnemin ucuyla bazen ileri geri yaparak duvarından ve etrafından nodülün örneklemesini yapıyorum.
E, nodülü görüyorum. Nodülün içine girdiğimi görüyorum. Damar ve vasküler yapılar e, ve sinir hücrelerinden, sinir damarlarından böylece uzaklaşmış oluyorum. Güvenilir bir yöntem. İşlemimiz bitti ve elimizdeki olan verileri dam dediğimiz camlara yayıyorum ve işlemi bitiriyoruz. Bu camları alkolle fikse edip patoloji doktoruna yolluyoruz. Patoloji doktoru bunları boyayarak mikroskop eşliğinde tanısal raporunu veriyor. Biyopsiden korkmayın, geç kalmaktan korkun.